Selam millet, yepyeni Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda şöyle bir şey yapacağım. Bu köyüme daha kaç aydır girmiyordum. Sizinle beraber yeni girmiş oldum. Şuradaki ganimetin birikmişliğinden de anlayabilirsiniz. 5 milyon ganimetimiz birikmiş. Bununla geliştirme yapacağız arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Hızlıca geliştirmeye başlayalım. Şuradaki 5 milyon iksir, 5 milyon altın ve 54 binde kara iksirimiz var. Bir ekran fotosu alayım. Altınımızı, iksirimizi, kara iksirimizi topla dedim. Ve dostlar, ganimetimiz neredeyse yarı yarıya fullendi. Hemen bir geliştirme yapayım. Şuraya bakayım ne geliştirme yapabiliriz. Klan kalesini yükselt diyor. Klan kalesini yükseltelim. Bu bayağı da yükseltmem gereken bir şeydi. Büyük koruyucu yükseltelim hemen. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 1600'de elmasımız var. Elması da kullanacağız. Şampiyon Lig'e çıkıp 2000 elmas da oradan alacağız. Bayağı güzel geliştirmeler yapacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarz oyun videolarını, Clash of Clans videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Gerçekten dediğim gibi ben YouTube'u çok izledim. YouTube'da video çekmeyi çok özledim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.